Seher Hanım'ı gördüm bugün.
Hı.
Uzaktan öyle melül melül bakıyordu. Hayır, madem kızını özlüyorsun niye geri bıraktın, yanına almıyorsun? Yarın gidip bir konuşacağım, bıraksın bu saçmalığı.
Feride belki doğru söylüyordur. Yani bu sorumluluğu almak zor gelmiştir.
Nasıl yani? Çocuğa niye umut verdi o zaman? Niye geldi aldı? Yeni bir hayat kuracağız dedi.
Yani o konuda haklısın. Ama anne olmak dünyanın en zor şeyi. Yani bir kadının neden iyi anne olamıyorsun diye suçlayamazsın. Meral'in babası mesela. Onu niye suçlamıyoruz? Nerede ki bu herif? Yani hiç arayıp sormuş mu kızını? O niye sorumluluk almıyor? Neden biliyor musun? Çünkü erkek. Yani çünkü çocuğa bakmak kadının görevi. Büyük saçmalık. Yani büyük saçmalık.
Bayılıyorum sana. İşte bu yüzden seni çok seviyorum, çok seviyorum seni.
Nasıl yani?
Feministsin sen.
Aa.
Feministsin.
Yok artık.
Evet, feministsin sen.
Aha ya.
Feministsin sen.
Ya tamam yani destekliyorum. <laughs> Destekliyorum ama yani öyle bir şey de değilim.
Öylesin.
Hayır. Hem sen biraz oyunla ilgilenir misin? Değilim.
<laughs> Şarjör. Şarjör diyorsun.
Feminist diyorsun.
Şarjör mü diyorsun?
Feminist diyorsun. Feminist.
Ev gibi.